Ve sevgili seyircilerimiz, işte hesaplaşma anı geldi çattı.
Geldi geldi.
Neslihan Hanım Pasaparola, Dursun
Hesaplaşalım bakalım.
Göreceğiz kadın.
Bey çifti.
Biz sülalecek geldik buraya.
Ortada 10 soru var.
Ulan senin sülaleni şimdi ağzımı açtırma.
Ha? Çıkışta döverler seni ha.
Ya bırak, kim dövüyor ya? Hadi Metin sen de geç sorulara ya.
Soruları bilemeyesi ki.
İşte hazırsanız Dursun Bey, ilk sorumuz geliyor.
Hazırız hazır. He.
Elektrik akımı iletiminde kullanılan ve dışı yalıtkan maddeyle kaplı metal tel.
He.
K.
Kazma.
Bir girişimde gülünç ve başarısız sonuç. F.
Fil. Fırıldak.
Pasaparola.
<laughs> Fırıldak dedim.
Ne gülüyorsun kadın, ne gülüyorsun be?
<laughs> Lan Frankenstein.
Allah Allah. Allah cezanı vermesin.
Frankenstein.
Enine göre boyu kısa ve tıknaz olan anlamındaki sıfat. B.
Canım onu bana değil, o karşıdaki cüceye soracaksın, cüce.
Lan bir dakika.
<laughs> Ona yakışır ona.
Oğlum. Ulan sözlü sataşma var Metin Bey.
Pasaparola.
Ben cüce değilim. Heh.
Başkalarına haksızlık eden merhametsiz. G.
Gay.
Bir dakika, bir dakika kadın.
Gay.
Bana bakarak ne gelmeyin diyorsun Metin Bey? Bana bakarak gay diyor ya.
Ya. Ben ortaya söyledim, ne üstüne alıyorsun lan?
Ne demek ortaya bakarak?
Ha? Gay.
Gözlerin bana bakıyor.
Gay.
Nasıl yarışma kardeşim bu?
Gay. Gay.
Kasaplık hayvanlarda sağlanan kaslardan oluşmuş besin maddesi.
Sensin be ya.
E.
Eşek.
Donu gevşek. Bana mı diyorsun lan eşek diye?
Bir dakika, bir dakika.
Gay.
Eşek, eşek, sen eş.
Devam ediyoruz. Nakış işlemek için kullanılan kumaşı germeye yarayan tahtadan çember.
Ah, çemberi bu bilir, bu bilir anca. Daire, çember.
Ne diyorsun lan sen kadın?
Gel, gel.
Sen kadın ne diyorsun lan?
<laughs> Gel, gel, gel.
Ne diyorsun? Metin Bey bana çember diyor. Terbiyesiz kadın ya.
Ah, ben mi kazandım?
Dönüyorum Nesrin Hanım'a. Nesrin Hanım
Nerede sen kazandın?
Allah, ben kazandım.
500 YTL'nin üzerine koyunca 104.500 YTL oluyor.
Bir dakika şampiyon. Benim 5500 YTL.
Bak bak paralara
Bir
Yani bakın
bak.
dakika Metin Bey.
durmak bilmiyor.
Oo!
Metin Bey o ne artıyor öyle Metin Bey?
Oo, patla da patla.
Tıkı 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 nereye gidiyor ya?
104.500 lira kazandım ben.
O 104.500'ü alıp senin bir tarafına şimdi benim sinirlerimi bozma.
Zoruna mı gitti?
Seni zorla mı gitti?
Zoruna mı gitti? Zoruna mı gitti?
Yedirmezler sana o parayı.
Zoruna mı gitti? Boru girsin.
Yedirmezler sana o parayı. Sana yedirmezler o parayı.
<laughs> Boru girsin.